Merhaba, ben Duru. Dungeons and Dragons'ın ne olduğunu öğrenmek istemene çok sevindim. Bu videoda D&D nedir ve nasıl oynanır onu anlatmaya çalışacağım. Hazırsan başlayalım. Dungeons and Dragons ya da Türkçesiyle Zindanlar ve Ejderhalar ilk defa 1974'te yayınlanan ve şu an Wizard of the Coast adlı oyun yayın evinin sahip olduğu bir masaüstü rol yapma oyunu. Böyle söyleyince bunu bir kutu oyunu gibi düşünebilirsin ama kesinlikle öyle değil. Her şey aslında hayal gücüne dayanıyor. Wizard of the Coast da oyunun kitaplarını satıyor. Ve bunu her zaman söylemeye devam edeceğim. Başlarken hiçbir şey satın almana gerek yok. İhtiyacın olan her şeye ücretsiz bir şekilde internetten ulaşabilirsin. Biraz araştırdığında birçok kitabın olduğunu göreceksin. Çünkü D&D sürekli değişen ve gelişen bir oyun. Kurallar değişiyor, yeni karakterler, yeni özellikler, yeni büyüler, yeni canavarlar ekleniyor her zaman. Benim videolarımda anlattığım her şey ve anlatacağım her şey D&D 5e yani 5. basıma ait. Bu basım 2014'te çıktı. 2014'te yayınlanan bu 5. versiyon en güncel hali. Ama biraz baktığında One D&D diye bir şey de görebilirsin. Bu full versiyonu 2024'te yayınlanacak olan yeni bir format ve yavaş yavaş içerikleri paylaşıyorlar ki oyuncular test edebilsin. Yani demek istediğim One D&D ile beraber gelen şeyler henüz netleşmiş şeyler değil, her an değişebilir. Şimdi konumuza geri dönelim. D&D'de her şey hayal gücüne dayalı demiştim. Çünkü aslında D&D'de basitçe yaptığımız şey hep beraber bir hikaye yazmak. Bunun için önce bir Dungeon Master'a ve birkaç oyuncuya ihtiyaç var. Yani evet, bir arkadaş grubu olması gerekiyor. Burada Duru bil bakalım ne eksik diyeceksiniz biliyorum. Öncelikle arkadaşlarını ikna ettiysen ve oynamaya başlayacaksanız bu süper bir şey. Ama kimseyi ikna edemediysen iki tavsiyem var. 1. Yorumlara ekip aradığını yaz. Eminim ki senin gibi birçok insan daha yapacaktır bunu. Böylece yeni insanlarla tanışıp bir ekip oluşturabilir ya da daha önce var olan bir ekibe dahil olabilirsin. Ve bunun için aynı şehirde olmanıza bile gerek yok. Discord gibi online platformlarda oynayan birçok insan var. Ben de bunlardan biriyim ve şu an ekibimle Discord'dan oynuyoruz. Böylece ikinci tavsiyeme gelmiş oluyorum. Discord. Discord'da sadece D&D değil, FRP oyunları için birçok sunucu var. Bu sunuculara dahil olup sonra oradan bir ekip bulabilirsin. Ekip oluştuktan sonra Dungeon Master'ın kim olacağına karar vereceksiniz ki bu genelde ekip tamamen oluşmadan da belli olur. Çünkü Dungeon Master olmadan D&D oynayamazsınız. Dungeon Master, kısaca DM, oyunu yöneten kişidir. Bir nevi anlattığımız hikayenin ana anlatıcısıdır. DM, oyun öncesi hikayenin ana hatlarını hazırlar. Çözülmesi gereken gizemleri, oyuncu dışı NPC dediğimiz karakterleri ve yenilmesi gereken canavarları yaratır. Eğer bunları yapmak için kendini hazır hissetmiyorsa var olan başka bir macerayı da seçip onu da oynatabilir tabii. Oyun günü geldiğinde DM, oyunculara bulundukları ortamı ve durumu tasvir ederek oyunu başlatır. Oyuncular da bu durumda karakterlerin ne yapmak istediklerini DM'e söyler DM de kurallar ve zarlar yardımıyla bu eylemin nasıl sonuçlanacağını belirler. Şunu bilmek içini rahatlatacaktır. DM kurallardan üstündür. Yani kurallar sadece sana yardımcı olmak için var. Eğer bir durumda kurallar sana mantıklı gelmiyorsa ya da o duruma uygun bir kural bulamıyorsan DM olarak ne olacağına sen karar vereceksin. Oyunculara gelince onlar da DM'in anlatmaya başladığı hikayede birer kahramandır ve eylemleriyle hikayenin gidişatını belirlerler. İşte D&D temelde böyle bir oyun. Şimdi nasıl oynandığına basitçe bir bakalım. Oyunun matematiğini 3 temel adıma indirgeyebiliriz. Biz D&D oynarken aslında sürekli bu 3 adımlık döngüyü takip ediyoruz. Kısaca neden sonuç ilişkisi olarak da düşünebilirsin. 1. Oyun başlar. Dungeon Master oyunculara bulundukları durumu ve etraflarında gördükleri şeyleri anlatarak açılışı yapar. Bu da oyunculara bir sonraki adımda ne yapmak istediklerine karar vermesi için bir neden olacaktır. Bir ejderhanın inine giriyorsun. İçeride hayatında hiç görmediğin kadar altın, elmas ve değerli eşyalar var. Biraz ilerledikçe bir horultu duyuyorsun. Kafanı kaldırıp ileri baktığında altın zulasının üstünde uyuyan kan rengi derisiyle kocaman antik bir ejderha görüyorsun. Ne yapıyorsun? 2. Oyuncunun kararı. Şimdi sıra oyuncuda. Oyuncu nasıl bir eylemde bulunmak istediğine karar verip bunu DM'e söylemeli. Fakat başarılı olup olmadığını görmek için bir adım daha var. Ceplerimi doldurabildiğim kadar altınla doldurup ejderhayı uyandırmadan sessizce kaçmaya çalışacağım. 3. Kararın sonucu. Yapılan bir eylemin birçok olası sonucu vardır. Bu olası sonuçlardan hangisinin gerçekleşeceğini görmek için D&D'de zarlara başvuruyoruz. Ve çoğu durumda bu zar 20 yüzlü zar, yani D20 oluyor. Oyuncu başarılı olmak için attığı zarda DM'in belirlediği zorluk seviyesi, yani difficulty class, yani DC'yi geçmeli ve ne kadar yüksek atarsa onun için o kadar iyi. Atılan zarın sonucuna göre de DM oyuncunun eyleminin sonucuna karar verecek. Bakalım başarılı olabilecek misin? Bir stealth zarı at. 7. Olabildiğince dikkatli davranarak altınları ceplerine dolduruyorsun ve yavaşça inden çıkmaya çalışıyorsun. Ama ceplerin çok fazla altınla dolu ve sen her adım attığında ses çıkarıyorlar. Arkanı döndüğünde ejderhanın uyandığını ve kızgın gözlerle sana baktığını görüyorsun. Şimdi ne yapacaksın? İşte şimdi oyuncu yeni bir durumla karşı karşıya. Yani döngünün başına geldik. Oyuncu bu durumda ne yapacağına tekrar karar verecek. Ve böylece daha önce yazılmamış yepyeni bir hikaye çıkacak ortaya ve bir bakmışsınız ki saatlerdir D&D oynuyorsunuz. D&D'yi basitçe anlatmaya çalıştım. Evet, birçok kural var ama başlarken temel şeyleri bilmen yeterli. Zaten ihtiyacın olan şeyleri oynadıkça öğreneceksin. Ve her şeyi öğrenmen ve her zaman aklında tutman da mümkün değil. Yıllardır D&D oynayan insanlar bile oyun sırasında bazen açıp kural kitaplarına bakma ihtiyacı duyarlar. Kurallara çok kafayı takma. Eğlenmeyi, bu videoyu beğenmeyi ve daha fazla D&D içeriği görmek istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma.